Hepimiz Türk'üz.
Hepimiz kardeşiz.
Bir kırmızı o göydün, o Türkiye'den.
Yolda da e, Fransız turistle tanıştık.
O yüzden çok özeldir bu cami.
Japon mu? Türk'üm abi, Hasmolis Türk'üm ya. Herkese merhaba. Bugün benim İran'daki Tebriz'deki son günüm. Maalesef yarın için bilet aldım. Türkiye'ye dönüyorum. Açıkçası içim çok buruk. O yüzden nasıl geçecek bugün, nasıl anlatacağım hiçbir fikrim yok. Şu an arkamda Gök Mescit var. Burası Karakoyunlular döneminde Cihan Şah tarafından yaptırılmış. Caminin sadece bu kısmı kalmış. bin yedi yüzlü yıllarda deprem sırasında çok büyük tahribata uğramış ve maalesef büyük bir kısmı yok olmuş. Geride de sadece bu ön kısmı var. Gök Mescit aynı zamanda Mavi Cami anlamına geliyor. Yaklaşır mısın biraz?
Ne var?
Gördüğünüz gibi böyle mavi mozaiklerle süslenmiş. Biliyorsunuz Sultanahmet'e de aynı zamanda Mavi Cami diyorlar. Oradan da aslında bir Sultanahmet ikisi arasında bir benzeşme var. Bu arada İran vatandaşları için kaç bin tümende hatırlamıyorum ama önemli olan bizim için olan kısmı. Bizim için olan kısım yüz bin tümen, yani bir milyon riyal. Hadi gezelim. Yolda da e, Fransız turistle tanıştık. Arkadaşım hemen çay ısmarlayalım dedi. O da bizimle geldi, beraber geziyoruz. <laughs> Ben girebiliyor muyum?
Tabii ki girebilirsin.
Kadın olarak.
Tabii.
Ayakkabıları çıkaralım. Diğer kısmı kapatılmış sanırım.
Oraya da gidebiliriz.
Aa, gidebiliyor muymuş?
You can use you can use merhaba in Iran.
Yes, merhaba in Turkish. But but here they say selam.
Yes, I know, I know. For Turkish. Salam, oui. So I use salam.
Selam.
Hı hı.
Selam. Bu yan taraftan da diğer kısma geçebiliyormuşuz. Ama dikkat etmek lazım. Burada da düşen veya caminin diğer düşen parçaları konulmuş herhalde. Karakoyunlu hükümdarı Cihan Şah'ın e, mezarı varmış. Cihan Şah ve eşinin mezarı da burada altta bulunuyor.
Vallahi çətindir biraz amma olsun tərzə.
Tamam. Tamam.
Bu caminin özelliği e, bu yüzdendir. Bu taşlar var ya, hepsi madeni taş. E, kebut taş diyorlar İran'da. O yüzden çok özel, çok pahalı bir taştır bu taş. O yüzden çok özeldir bu cami.
Depremde burası tahrip olmadan önce hep böyleymiş. Şimdi restorasyonda da burayı böyle bırakıyorlarmış ki orijinal olan kısım daha net anlaşılabilsin. Dolayısıyla bunu böyle tekrardan e, yapmayacaklarmış. Bu kısım orijinal olarak kalacakmış. Şu içeride de İşte buralar tahrip olmadan önce hep çiniymiş. Şu yukarıda görüyorsanız ee, göy, göy mescit denmesinin sebebi şu renkten geliyormuş ama tam anlamadım <laughs> olayını. Şurada da üzerinde görürseniz böyle sarı renkler var. Onlar da kızıl su, yani altın e, şeyle yazılmış. Döneceğim için ben İran parasını Türk parasına çevirmeye çalışıyorum şu an ama ciddi bir komisyon farkı <laughs> yiyor. Bir günde büyük bir zarar ettik. Bakalım artık verebilecek miyim yoksa İran parasıyla mı geri döneceğim Türkiye'ye, göreceğiz. Paramı değiştirmeye çalıştık ama olmadı. Çok komisyon isteyince vazgeçtik. Ben dedim ki en kötü İran'da harcarım o parayı. Cuma günü burada pazar günü gibi. Hafta sonlarımız farklı. O yüzden de şu an dükkanların hepsi kapandı. Dükkanlar kapalı ama Allah burası gayet kalabalık. Fransız abim ve <laughs> İranlı arkadaşlarımla e, sokak lezzetleri tatmaya gidiyoruz. Ben buradan ayrılmadan birkaçını tatmak istedim. Bir tanesini herhalde Muhyi'nin annesi akşam yapacakmış ama artık yapar mı bilmiyorum. Şu arkamdaki de Azerbaycan Müzesi.
Falan müze eşyası var.
Şimdi oraya girmeyeceğiz. Çünkü çok zamanım kısıtlı benim. Yarın sabah ayrılıyorum.
Ha.
Önce şimdi cızbız yemeye gidiyoruz.
Ali. Uh, twelve thousand people come here at uh, seven years old.
Dükkanında mı? Neredeymiş? Yakın mıyım?
Harda dükkan?
Budur, odur bu. Bu.
Yok ya, orası zaten.
Ha, şurasıymış. Kitabı varmış burada.
Adı Ali.
Şimdi Ali amcayla karşılaştık. Ali amcanın <laughs> böyle not defterleri, yani kitapları falan varmış. İçerisinde turistler notlar yazıyormuş herhalde. Bizden de rica etti. Biz de şimdi oraya gidiyoruz. Not yazacağız. Neresi, burası mı?
Hatıra yazıyorsunuz ama.
Hatıra ha, not.
Evet.
İndi gələndə görürsən nə gözəl.
Tamam.
Türkiyədən nə
Şurası mı dükkanı?
Evet burası.
Məmnun lütfüzdən.
Hı hı.
Diyor ki çok teşekkür ederim.
Rica ederim, neydi?
Merci. Sağ olun.
Bu, sağ.
Mersi yaşasın.
Bu qırmızılar yəni Türkiyədən gəlir.
Ha, Türkiye'den gelenler.
Hansı əlaməti ki, bu qırmızı o gördün, o Türkiyədən.
Ha, kırmızıdır.
Bildin?
Sevgili Ali abi. Seni duyup da gelmişler.
Çox gələn var.
Bütün dünyaya ulaşmış diyor. Sen ünlü müsün abi? Öyle diyor. Ünün dünyaya ulaşmış diyor. <laughs>
E, on iki min kişi gəlib.
on iki bin kişi.
on iki min kişi gəliblər bura. Bu dəftərdə.
on iki bin kişi maşallah.
Dəftər.
Geldi buraya, senin için not yazdı.
on səkkiz dənə dəftər dolu.
on sekiz tane defter dolu.
Salam. Qədəmlərimə qurban.
Aa.
Lütfən.
Afrika'dan var.
All this is note from people.
Lütfən. Lütf eləmisiniz.
Ne dedi dostum?
On dəqiqədir bu, on dəqiqədir bu, buyur.
Qədəmlərinizə qurban. Sağ.
Amma da əmir verdi ki, biləsən.
Sənə qurban olum.
Elə də ver bilələrini də.
Ha.
Bax, mənim gülələrim.
Hə.
Merci.
On xahiş. On dəqiqədir bu, on dəqiqədir.
Məmnun. Məmnun, məmnun.
Anladım.
Uh, for you, uh, um, grapes.
Grabs. Grabs.
Biraz.
Okay, and eight. Sit down, please.
Ha, okay.
Sit down, sit down.
Sit down, sit down, sit down.
<laughs> Herkes birbirine otur diyor, kimse oturmuyor.
Yok baba, sit down'dan zaten ne? Otur.
Otur Şadi. Dost otur.
Heh, teşekkürler.
Neçə ildir bu işi başlayıbsan Acala?
Kaç yılında başladın?
Yeddi ildir.
yedi yıldır.
Yeddi il. Yeddi il. Uh,
Her dilde var. İngilizce var. Bu hangi dil bilmiyorum. İspanyolca vardı.
It's seven years that people uh, come here and write a note uh, to memory for
Right.
Yeah, like from friends, for example.
uh, Mister Ali.
<laughs>
and these books and the new uh, Czech Republic on the right today.
And ah,
Ha, bugün yazdılar.
twelve thousand people come here, and many people and Germany come here.
and German, yeah.
After France, after uh, different countries, the Russia and Siberia and Japan, Korea, American, okay.
And Japan.
Uh, uh, U
You mean U S? U S, U, U S
Yes, yes.
S A, U
America.
Aha.
S A, later uh, people come here, but uh, uh, many happy, uh, uh, I like and American. Excuse me, excuse me,
Ali amcamın sözlüğü de var baksana. <laughs> Hazırlıklı.
excuse me. Ee, gəlib deyiblər də.
Aha.
Hmm.
Deyiblər sən çox ziyəsən.
Nice.
Çünki
Niye?
Sure.
Ha, this.
oturduğun yerdə dünyanı dolanırsan.
Yeah.
Aa, qəşəng söz deyil. <laughs>
Neyse. Abin İngilizceyi nasıl öğrendin? İngilizceyi nasıl danışırsın?
İngilizci mən e, çox az başarıram və e, özüm
Diyor ki çok az biliyorum.
Ha, anladım.
öyrəşmişəm.
Ne zaman öğrendin?
Çünki yeddi il bundan qabaq, yeddi il qabaq başarmazdım.
Yedi yıldır.
Və mən əlli səkkiz ildir işləyirəm.
Maş.
elli sekiz yıl maşallah.
Çünki on sinnimdən gəlmişəm işləməyə indiyəcən.
Aha.
altmış səkkiz sinnim var. on yaşında uşaq idim, gəlmişəm işləməyə.
Maşallah.
on yaşında gəl bizi e, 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 təmir tikiş maşına,
Alo, hello.
Nereye gidiyor?
makinasının
Hı? Buradayız. Buradayız.
Ha.
Tikiş maşınasının e, təmirkarıyam.
Hı hı. Notumu yazdım.
Sənin adın nə nədir?
Şeyma.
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 Şey.
Ama bizim Şima da.
Şeyma.
Şeyma, Şima.
Hı.
Çok memnun oldum, yaşasın. <laughs>
Mən də məmnun.
Eliniz kolunuz ağrımasın.
Sağ olasınız. Səfa gətdiniz qədəmlərinizin.
Hoş bulmuşam, memnun olmuşam.
Yok. Üzüm de vereyim bize.
Tam oldu. Eliniz kolunuz ağrımasın.
C'est euh, Mister Ali, hein, c'est ça?
Mister
Okay.
Uh, this paper and write for uh,
Wow.
Some words.
days, daily for write.
Some, uh, yeah. Ah, for discussion.
I may, uh, for uh, remember.
Yeah, okay. And and you learn all all, all the.
Okay, okay.
Okay.
Ali amca İngilizce kendi kendine öğrenmiş. Böyle her gelende cümle falan yazmış öğrenebilsin diye. İlk diyor şu kitabı aldım diyor. Şimdi de böyle küçük notlarla yazmış. Vallahi bence derdini anlatıyor. Helal olsun amca, maşallah.
Məmnun. Sağ ol.
Bu zehirli geldi.
<laughs> Defteri zaten imzayla kapladın. <laughs> Elleriniz ağrımasın.
Ayaqlarınız ağrımasın.
Allah Tebriz'e gelirseniz Ali amcanın dükkanı burada. Sokağın adını bilmiyorum ama.
And thank, thank you.
Dostum şuraya da götürün.
Eliniz ağrımasın.
Dostum yukarı.
İcazə alın hacılar. Başıma dolanım sən.
Qurban olum qədəmlərinizə.
Yaşasın. Mersi.
Hadi.
I will watch you until this.
Okay. <laughs>
Yola salacaq da neyse.
Yola salacak bizi. <laughs> Geçirecek yani. Çok teşekkürler.
İcazə hadi abi.
Bye bye.
Bye bye.
Güle güle.
Bye bye.
Selametle.
Uh, see you soon.
Ah, güle.
And tomorrow
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
come here and I, I, I.
Yarın ben gidiyorum abi. <laughs>
Hoş geldiniz.
İradet.
Hoş bulduk. Bay bay abi.
Selamet olun. Xuda, Xuda.
Yaşasın.
Güle güle.
Allah əmsalı səni bu şəhərə çox eləsin. İradet.
Salam.
Selam. Okay.
Afiyet olsun, biz de söyledik. Bu bağırsaksız mı?
Ama bu dostumuza nəzərə karışıqdır.
Mantı Dostum evet.
Bu
Cızbız.
Ha, onun için karışık.
cızbız.
Evet.
Tadına bakalım. Şimdi bunun içinde ne var?
Bu da tuz.
Tuz, soğan, domates.
Evet.
Bu şey kokoreç mi?
Et falan.
Bağırsak.
Koyunun, koyunun ağciyarı.
Ya.
Koy.
Karaciğer ayrı, ağciyar.
Atrik. Mısır.
Ha, akciğeri. Koyunun akciğerinden.
Evet, koyunun akciğeri.
Ben deyirəm ağciyərlərlə deyirsən yox.
Daha çörək ver, bir tane
Tuz vurman lazım. Biraz tuzsuz oluyor.
Evet.
Ver bakalım.
Amcaya yol ver istersen.
Bir daha döneceğiz sana. Cızbız.
Mah, mah, mahlut elə bunun üçün yok. Ya Allah.
Bizim kokoreçe benziyor.
<laughs> Niye?
Kokoreç.
Kokoreç ne?
Kokoreç yemedin mi sen İstanbul'da?
Hmm.
Bağırsaktan yapıyorlar ya böyle baharatlı.
Hmm. Biraz benziyor ona, evet.
Benziyor.
Bağırsak başka, bağırsak burada.
Yok yok. Tad olarak bizim kokoreç var ya Türkiye'de, ona benziyor.
Hissetmiyorum.
Hı.
Andırıyor yani.
Bu sirki o, olan bir tane iyi vurma.
Attends, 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 attends.
Onda şunu da bundan yapırlar şöyle. Şunu da bundan yapıyorlar.
Ha, var. otuz tümen kaç T L yapıyor?
Bir dolar.
Yani on sekiz lira.
bir dolar on sekiz lira. Ben bunun hepsini yemem ama. Yarısını sen ye.
Niye? Beğenmedin?
Yo, ben yemem.
Yok ya. Ama dostumuz sanki beğenmiş.
Ha?
Güzel. Ama ben çok yiyemiyorum.
Ciğer diyor, ciğer.
O da yemiyor.
Beğenmedi.
Yok, o yemiyor konuda.
Kim yemiyor?
Ciğer. Yer misin?
Diğer yemiyor.
Hı.
Burada çok fazla ekmek tüketilmiyor. Onun yerine böyle lavaşlar var. Kaç gündür lavaş tüketiyorum burada.
Lavaşlar iyiydi. İyiydi.
İyidir. Ama bizim gibi değil. Bizde Türk ekmeği. Bu da lavaş.
Hı.
You speak how many language?
Just English. But our, our language is similar.
Yes, but I, I, I ah, to Turkish?
So we can understand each other.
Okay.
Yes.
Ouais, partout.
Al bunu şimdi dene.
E bana mı ver?
Evet.
Bana mı hazırladın bunu? Usulü böyle.
Hı hı. Yo, bu bizde kalır. Benim dostumun dostudur. Bunu alma ha, yoldan taptım.
Yoldan taptı. <laughs>
<laughs> Türkmenlere benziyorsun biraz.
Benziyorsunuz kıyafetinde.
Türk'üm zaten, Türk'üm zaten abi.
<laughs>
Hepimiz Türk'üz.
Çok benzeriyoruz. Sizin benzeriz. Türkəmənlər, Qurqandakı Türkəmənlər, Qumbət Kavus'dakı Türkəmənlərə benziyorsunuz.
Ha, onlara mı benziyor? Siz Azerbaycan Türkü müsünüz?
Bəli, bəli.
On dedi Azerbaycan, Türkiye hepimiz hepimiz kardeş.
Azerbaycan Türk kardeş.
Hepimiz Oğuzuz, hepimiz Türküz.
Hepimiz kardeşiz.
Hı. Hı.
Hepimiz kardeşiz. Siz de bize ablasınız.
Ece. <laughs> Abi buradan önce de ben Kırgızistan, Özbekistan oraları gezdim. Onlar da diyor. Hepimiz Türk'üz. Kırgız, Özbek,
Thank you, thank you.
Oğuzuz.
Oğuzuz, Türk'üz. Japon mu? Aa. Türk'üm abi. Hasmolis Türk'üm ya. <laughs> Kızarmasın. Tamamız değil mi her şeyimiz tamam. Haydi gidelim.
Tabii. Tabanca بزرگراه آزاد. Vay, bunlar da olacak bu. Mağaralar.
Bu yemeğin adı aştı değil mi şimdi?
Aşırı işte.
İran'da her akşam mutlaka bir yemek yiyoruz. Bu akşamki yemeğimiz de köfte. Tebriz köftesiymiş. Böyle büyük yapılıyormuş. Mühim'in annesi yine döktürdü.
Aynen e, seyredenlerimiz.
Biz her akşam, akşam altıda, sekizde, onda, on ikide yemek yiyoruz burada.
<laughs>
Her zaman yemekteyiz. Yemekteyiz. İran'da ne gördün? Aş yedim, <laughs> köfte yedim, cızbız yedim.
Geldin ha, ben sana yetimçe dedim diyesen, yetimçe.
Bu میگه تو ایران چی دیدی؟ آش Yetimser.
Yetimçe. O da
Nasıl yemek?
sulu yemek.
Tebriz'e veda ediyoruz. Sabah beş ve son dakika yine havalimanına yetiştim. Çok teşekkür ederim her şey için Muin. Sana, ailene. Ay dur konuşurken ağlayacağım şimdi.
Sağ ol.
Neyse artık. O zaman İstanbul'da görüşürüz. Herkese tekrar merhaba. Şu an İstanbul'da evimdeyim. Yaklaşık bir ay kırk günlük planladığım İran rotamı aniden bitirme kararı aldım. İran'da son günlerde yaşanan protestolar, olaylar, kendi yaşadığım bazı durumlar, gördüğüm şeylerden sonra dönme kararı aldım. Ülkeye gitmeden önce telefonuma iki tane V P N indirmiştim. Bazı uygulamalara giremiyorsunuz çünkü. Ama protestoların artmasıyla beraber internet kesildi gibi bir şey ve benim telefonumdaki V P N'ler çalışmadı. Bulunduğum süre boyunca neredeyse ailemle iletişime doğru düzgün geçemedim.
Dönme kararı vermeden önce tanıştığım kişiler, arkadaşlarıma tek tek sordum. Ee, Tahran'da, İsfahan'da, Şiraz'da, birçok şehirde o kadar tatlı insanlarla tanıştım ki çok güzel planlarımız, çok güzel rotalarımız vardı. Beraber gezecektik. Yani daha gitmeden çok heyecanlanmıştım. Ve onların da bana söylediği şeylerden sonra öngöremediklerini, bu olayların hangi boyuta çıkabileceğini dönme kararı aldım. Çünkü şöyle düşündüm, internetim yok. Başıma bir şey gelse ya herhangi bir durumun içinde kalsam yardım isteyebileceğim, bilgi almak isteyebileceğim, soru sorabileceğim insanlara internet üzerine ulaşıyorum ve ulaşamayacağım. Ayrıca bunun bir de psikolojik etkisi de var. Oradayım, olayları görüyorum, polislerle göz göze geliyoruz, polislerin sayısı giderek artıyor. Sabahtan belli bir saate kadar dışarıda gezebiliyorsunuz. Daha sonra olayların büyümesiyle beraber polislerin sayısı iki üç katına çıkmaya başlıyor. Özellikle de YouTube için içerik üreten, yani elimde kamera var. Yani hem çekim yaptığım sırada, yani o kamera açık olduğu sırada kişiyi de rahatsız etmek istemiyorum. Tedirgin etmek istemiyorum. Herhangi bir aklına başka bir şey gelmesini istemiyorum. Hem her yerde polis var. Polis sayısı giderek artıyor. Bu polisler müdahale edebilir. Başka bir şey diyebilir. Çok farklı durumlar içerisinde kalabilirdim. İran'da neler yaşanıyor, işte protestolar, olaylar, bununla ilgili birçok soru aldım. Kendi gördüğüm birkaç bir şey anlatmak istiyorum. İran'a vardığım ilk günden itibaren olaylar büyümeye başladı. E, protestolar diğer şehirlere sıçradı. Tebriz'deki protestolar büyümeye başladı. E, polisin müdahalesi ve e, birçok durum. Dolayısıyla ilk gün e, ben dışarıya çıkamadım. Evinde kaldığım aile bunun güvenli olmadığını söyledi. Daha turistik olan bir yere gittik ve orada da e, kameramı e, çıkarmayı doğru bulmamıştım. Adım başı bir polis vardı. Çekimle alakalı bir şeyden bahsederken böyle çekiyormuş gibi yaptım ve hani arkamda polis olduğunu düşünsene falan derken döndüm ve onlarca polis vardı. Ve onların da, polislerin de kendi aralarında üniformalarından ayırt edebiliyorsunuz. Böyle siyah giyimli, işte kasklı, e, zırhlı polisler. Ve bütün polislerle bir anda göz göze kaldım. Rengim falan atmış, yani arkadaşım öyle söylüyor. Çünkü o an e, içimden geçen şuydu, yani ben bu e, anlatımı elimde kamerayla yapsaydım ve arkamda büyük bütün polisler çıkmış olacaktı ve polis bana neler yapabilirdi acaba ya da neler sorabilirdi. Sokak başları, caddeler, her yerde polislerden vardı. Şehirdeki gerginliği hissedebiliyorsunuz her yerde. İnternette eğer o an V P N'e arkadaşım girebildiyse ondan o an Tebriz'de, İran'da neler yaşandığını görebiliyordum. Ailemi de çok da tedirgin etmeden Dönmenin daha doğru olduğuna karar verdim. Ama eminim İran'a tekrar geleceğim ee, ve o misafirperver güzel insanlarla çok güzel anılarımız olacak. Bir sonraki rotada görüşmek üzere. Başka bir ülkede, başka bir rotada, başka hikayelerle. Kendinize iyi bakın. Son olarak herkesin özgürce yaşadığı bir dünyaya.